Bize en güzel anlatımını Evliya Çelebi yapar. Evliya Çelebi on yedinci yüzyılda geldiği zaman bu camiye bakmıştır ve şöyle demektedir. Ee, Bosna'nın şiddeti şitasında, yani şiddetli kış aylarında bu caminin evkafı, vakıfları öylesine kuvvetliydi ki, e, hatırlayalım, camilere eskiden vakfiyeler oluşturuluyordu ve maddi olarak oraya sürekli bir akar sağlanıyordu. Buranın da vakıfları, evkafı çok güçlü olduğu için diyor Evliya Çelebi, buranın mütevellileri o şiddetli kış aylarında imaret kazanları gibi büyük kazanların içinde su kaynatırlardı ve cemii ehli salat, yani burada namaz kılmak isteyenlerin çoğunluğu e, tecdidi vudu eylemek istedikleri zaman, yani abdest tazelemek istedikleri zaman o ıssacık suda, o sıcak suda abdest aldıkları için bu yapının banisi Hüsrev Paşa'ya dua ederlerdi diye bize anlatıyor. Yani o dönemde çok olmayan bir şey. Sıcak suda abdest alıyorsunuz. Bu da işte bu caminin vakfının ne kadar e, güçlü olduğunu bize anlatıyor Evliya Çelebi'nin ağzından. on yedinci yüzyıla gelmiş. Düşünün, günümüzden dört yüz yıl önce Evliya Çelebi aynen bizim baktığımız gibi bu camiye bakıyordu ve bu camide e, güzel ayrıntılar bize aktarıyordu. Şimdi caminin bu cephesinden baktığımız zaman neler görüyoruz? Bakın sağ tarafta bir müezzin cumbası var. Bu müezzin cumbalarına ne ad veriyoruz mimaride? Ee, mükebbire. Neden mükebbire denmiştir? Eskiden mikrofonun olmadığı dönemlerde